Kanalımdan herkese merhaba. Bugün çok pratik 5 dakikada hazırlayabileceğiniz hafif bir tatlı tarifim var. İlk önce fırın kabımızı 1,5 su bardağı Hindistan cevizi ile kaplıyoruz. 1 litre sütün içerisine 1,5 su bardağı unumu ekliyorum. Unun üzerine 2,5 yemek kaşığı kakao ekleyip bir tel çırpıcıyla iyice karıştırıyoruz. Herhangi bir topaklama kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. 1,5 su bardağı toz şekerimi ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelip kaynayana kadar bu şekilde dipten karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra 30 saniye kadar kaynatıp ocağımı kapatıyorum ve 50 gram kadar tereyağı ekliyorum. Bir paket şekerli vanilyamı ekledikten sonra mikser yardımıyla bir dakika kadar çırpıyorum. Hazırlamış olduğumuz muhallebiyi Hindistan cevizlerinin üzerine yayarak ekliyoruz. Siz de mutlaka eklediğinizde bu şekilde yayarak ekleyin. Daha rahat düzeltirsiniz. Bu şekilde bir spatula ile düzeltebilirsiniz. Tatlımız oda ısısına gelince en az 2 saat buzdolabında bekletiyoruz. Bir bardak soğuk sütümü ekliyorum. Üzerine bir paket krem şanti ve mikser yardımıyla ilk önce düşük ve sonra hızlı bir şekilde çırpıp bu kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Mutlaka sütünüz soğuk olsun. Ve krem şantimi de hazırladıktan sonra ikisini buzdolabına alıp 2 saat bekletiyorum. Tatlımı dolaptan aldım ve üzerine kremasını bu şekilde dağıtarak düzeltiyoruz. İlk önce dağıtıyoruz ve spatula ile düzeltiyoruz. İstediğiniz dilimlere ayırabilirsiniz. İlk önce bu şekilde 4'e ayırıyoruz. Her seferinde bıçağımızı silelim daha temiz dilimler elde etmek için. Bu şekilde ister bıçakla isterseniz de elinizle sarabilirsiniz. Spatula ile de rahatlıkla sarabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı bir tarifte görüşmek üzere.